Merhabalar efendim. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, Halife-i Müslimin, bir cuma günü yeni ve tertemiz elbisesini giydi ve çıktı evden. Cuma namazı için camiye gidiyordu. Lakin Hazreti Abbas'ın evinin yanından geçerdi, geçiyordu ki damdaki yağmur oluğundan kanlı su döküldü üzerine. Üzüldü tabii. Başkasına da zarar verer düşüncesiyle derhal emir verdi, kaldırttı o oluğu oradan. Meğer Hazreti Abbas o saatte damda olup yaralanmış bir kedi yavrusunu yıkamış, kanlı suyu da vermişti o oluğa. Halife elbisesini değiştirdi, geldi yine o eve. Hazreti Abbas'ın gönlünü olacaktı. Kapıdan seslendi, ya Abbas. <clears throat> Hazreti Abbas kapıya çıktı. Buyur ya Ömer. O yağmur oluğunu kaldırttığım için özür dilerim dedi. Başkasına da zarar vermesin diye düşünmüştüm. Ne olur beni mazur gör buyurdu. Hazreti Abbas üzgündü. Ya Ömer, o oluğu oraya kimin koyduğunu biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Onu bizzat Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koymuştu. Hazreti Ömer titredi adeta. Efendimiz mi dedin dedi. Evet. Halife eyvah ben ne yaptım dedi. Ve başladı ağlamaya. Bin pişmandı yaptığına, bunu tamir etmek için hemen rica etti. Öyleyse benim sırtıma bas da o oluğu elinle yerleştir, tekrar eski yerine buyurdu. Hazreti Abbas halifenin sırtına basarak oluğu eski yerine yerleştirdi ve indi çabucak. Oh, halife rahatlamıştı efendim. Allah'a emanet olunuz.